Tiny House üretiminin bilinmeyenlerini mercek altına almaya devam ediyoruz. Lotus Tiny House'un firma sahibi Bayram Tavşancı'ya neler sorduk neler.
Bayram Tavşancı, bin dokuz yüz yetmiş yedi Manisa Kırkağaç doğumluyum. Metal sektöründe hizmet veren zaten kendi bir firmamız var uzun yıllardır. Endüstriyel mutfak alanında tasarım ve projelendirme işlemleri yapıyoruz. O alandaki tecrübemizle Tiny House sektöründeki beklentileri de görerek tecrübemizi Tiny House sektörüne aktarmak istedik. Esas başlangıç noktamız öyle çıktı. Biz önceliğimiz yasal ve teknik gerekliliklere uygun evler üretiyoruz. Hiçbir şekilde müşterimizi ve bizi daha sonra mağdur edecek yasal sınırları zorlayan üretimler yapmıyoruz. Müşterilerimizin teklifi olsa dahi. Bu bir bizim olmazsa olmaz birinci şartımız. İkinci özelliğimiz de daha ekonomik ev yapalım derken daha basit ürünlerle hem müşterimizin başını ağrıtacak hem bizi daha uzun süreli zamanlarda bizim başımızı ağrıtacak ürünler kesinlikle kullanmıyoruz. Yani kaliteden taviz vermiyoruz. Kırkağaç'ta eğitimimi tamamladıktan sonra, askerliğimi de bitirdikten sonra İzmir'e bin dokuz yüz doksan dokuz yılında geldim. Kısa süreli yurt dışı çalışma hayatından sonra İzmir'e tekrar dönüş yaptık. İzmir'de de kendi işletmemizi kurarak ticari faaliyetlerimize başlamış oluyoruz. İş hayatında da personelimi oluştururken bir teknik direktör mantığıyla oluşturmaya çalışıyorum. Her alana işine hakim, işini severek yapan, titizlikle üretime destek veren insanları bir araya geliştirmeye, oluşturmaya çalışıyoruz. Bunu da oluşturduğumuz kanaatindeyim. Tiny House sektörüne pandemi ve depremlerle beraber ilgi artınca o alanı taşımak istedik. İlk İstanbul'da bir fuara ziyarete gelmiştik Tiny House'ları görmek amaçlı daha firmamızı kurmadan. Tiny House'ları görünce biz bunların çok daha iyisini, çok daha kalitelisini üretebiliriz düşüncesiyle Tiny House sektörüne girmiş olduk. Müşterilere aslında çok büyük avantajlar var Tiny House'un. Betonarme yapılarda hem üretim süresi çok uzun hem de maliyetler çok daha fazla. Tiny House'u üretim yoğunluğuna göre tabii ki iki üç ay içinde hazırlayıp anahtar teslimi iki günde kurgulayabiliyoruz. Öncelikle bu çok büyük avantaj sağlıyor müşterilere. Çok teşekkür ederim. Çok sağ olun.